Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karakterlerimi gösteriyorum. Part 1. Şimdi Edgar, Mortis, Bull, Buzz, Ems, Colt, Colette, Shelly, Leon, 8 bit Max, Stu, El Primo, Surge, Rufus, Brock, Darryl, Jackie, Buster, Hank, Carl, B, Janet, Jessie, Doug, Rosa, Nita, Gus, Barley, Poco, Byron, Penny, Dynamike, Mico, Melodie. Bunun ismini bilmiyorum. Şunun. Rico, Griff, Angelo. Arkadaşlar böyle bir de şey kupam var 9052 aşamalı da sıfırdan başlattı. Aslında altınım. Böyle şeyler işte. Spike açıyorum. Arkadaşlar hadi bay bay, görüşürüz. Öptüm. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.